Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkes oynadığı ve benim de demem gereken diyeceksiniz olacaksınız. Oğlum konuşsam vallahi güzel yapacağım biliyor musun? Her neyse, girişinde anasını <clears throat> girişinde yapamadığıma göre bugün ne yapacağımızı kısa geçiyorum. Bugün birçok insanın oynadığı, içeri oynadığı ve ben dedim ki ben de bir bunu test edeceğim dedim ve bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Ya bu kadar Five Nights at Freddy's bir şey yok. Hemen abi yeni oyun diyelim. Yeni oyun diyelim. Hiç umurumda bile değil. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı teşekkür ederim şimdiden dostlar.
Ya bu ne kardeşim, hep sinematik mi izleyeceğiz ya?
Oh yeah, mekana geldim. Merhaba robotlar. Bu Freddy. Sen bunu. Ne oluyor? Kim arıyor beni? Beni kim arıyor? Aç bakayım telefonu. Kapatamıyorum. Kapat çeneni. Bu arada şurada sivilce var. Böyle koskocaman böyle sivilce var. Onlara böyle deli ediyor beni ya. Sivilce. Allah bel. Okey, flashlight alalım. Oo, ne yapıyoruz gençler? Uf, ayaklar 36. Oo beyler, uzak durumdan 46'nın bebek mez. Neyse, bu konuşma kesmeyecek galiba. Ben etrafı gezeceğim böyle. Burada bir şey var mı? Burada bir şey. Bakalım şöyle şöyle. Burada parti jeneratör var burada, okey. Demek gece çok fena şeyler oldu. O bana şu an ofisi bul diyor. Ofisi bulalım. Ofis burada mıydı? Yok, bura başka yermiş. Bura başka yermiş. Oo, robotlara geldik. O düşündüğün şeyi yapmış. <laughs> Sahnede ya yapacağınız o derken o Fredbear galiba bu. O ayaklar ne böyle kardeşim? Koca göbekli ayı seni. Neyse. Zaten bu bana bir şey olmaz. Bundan kim korkuyor? Şu tipe bak, gözlere bak anasını. Arcade. Arcade'e bakalım bakalım bakalım. Bir dakika, ben ofisi arayacaktım. Ne ara geziyorum? Aç. Açıl. Tabi. Bir şeyde tek de açık olsa ben de zaten şaşacaktım değil mi? Her şeyde kilitli. Tamam. Çok güzel soru. Benim ofis nerede olabilir? Bakalım şöyle. Ofis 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 ofis. Aman tanrım, dar bir yola girdim. Benim klostrofobim var. Abi burada bizi vallahi. Neyse tamam, bu çok boş yaptım farkındayım. Birazcık ona odaklanacağım derken. Aa buldum, tamam güzel, ofise bulduk. Buldum. Her kimse. Ha, telefon. Lan. Oo. Tamam, oyunu öğrendim ki. Oo. Şöyle şöyle. Şey oyuna dönelim, oyuna dönelim. Lan ne oldu lan? Lan bir dakika, telefonu aç, ne kamerası şimdi ya? Ne kamerası, gel buraya. Tamam. Heh. Tamam, benim ofisim, okey, anlat. Gerçi sen ne ben tanıtayım. Burada eşyalar var. Dolap var. Bak bir dolap var. Burada kapı var. Burada tarih. Burada kamera var. Burada ayı var. Burada saat var. Herhangi şey bir sürü orada tanıtım. Bu kadar, teşekkür. Saat 10. Kaça kadar dayanacağım ben? Sabah 6'ya kadar mı? Oğlum burada benim feci domaltırlar ha, ben sana söyleyeyim bak. Götümden kan alırlar. Teşekkür ederim ya. Ne diyor? Düzeni öğren. Nasıl bir düzen öğrenebilirim? Düzeni öğrenelim. Bakalım. Düzen düzen. Ha dur pardon, kameraya bakalım. Şimdi ben kamera bak diyordu. Kamera bak. Tamam, el iletişime geçiyormuşum. Salak gibi şuna basıp sol sol yapmayayım, böyle böyle bak. Tamam, burada bir şey yok. Şurada benim jeneratör gücü var zaten belli. FNAF bildiğimiz gibi hiç anlatmam gerek yok zaten. Tipe bak, tipin. Tamam, şu an düzeni öğreniyorum. Tamam okey. Düzeni öğrenelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu oyun nasıl korkunç. Gerçi ben korku oyunlarını seviyorum ama diyelim ki korkunç. Birazdan görebiliriz. <laughs> Tamam gezelim. Düzeni öğrenelim. Nasıl bir düzen?
Ya bismillah bir lafımı bitireyim be. Evet, saçma sapan şeyler görmeye başladım yine. Bu karakter halüsinasyon görmeye falan başladı. Biz bu işi çok zor. Tamam bakalım. Şöyle gezelim gezelim, etrafı öğrenelim. Kaybolma garantili bu arada. Yani ben buradan nasıl ofise atıyorum, acil durumda gideceğim. Oğlum ben daha burada başında kayboldum. Çok güzel hareketler bunlar. <laughs> Yani bak siz de kaybolabilirsiniz bu şekilde.
Çok mu komik?
Ben nerede hareket, tamam okey. Tamam. Uf, tiplere bak. Ayı. Tavşan. Ellere bak. Ne lan, hareket mi edeceksin? Siz hareket mi? Oğlum benim... Ah ah! Diyeceksiniz lan her şey başını var ya, öyle biz başını böyle severim ben seni. Tavşan diye havuç veririm al. Ya bunlardan mı korkacağız Allah aşkına? Herkes korkunç korkunç diyor. Abiciğim korkmayacaksın, relax olacaksın. Tamam, jeneratör burada. Bunu kapatıp açabiliyor muyum? Anahtar manahtar, değişik değişik şeyler. Tornavida al. Yok alamıyorum. Okey. Jeneratör bana lazım olacak demek ki. Tamam, düzeni öğrendim işte, daha ne istiyorsun? Bu kadar değil mi düzen? Fredbear'e geldim bir daha. Sen hareket ediyor musun lan? Ha? Etmiyorsun. Edemezsin zaten. Ben izin vermedikçe. Kameram gitti şu an, bir dakika geliyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Ya burada pek bir şey yok. Düzen müzen öğren dedi bana. Hala öğreniyorum. Hala geziyorum yani. Yaklaşık 12 dakikadır falan geziyordu diyorum. Lan düzen öğretin bana hadi. Aa bu kadar mı? Ya tamam görüşürüz o zaman. <laughs> Siktir. Bu kadar mıydı? Video buraya kadar, teşekkür ederim. <laughs> Ha, ben diyor şimdi diyor, anladım. Bak bu sefer direkt buradayım. Aha eğilebiliyorum. Şimdi sıçtık işte galiba. Orada bir atar yapıyordum ufak. Şimdi atarı bana böyle sokacak. Çok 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 kötü şeyler olacak. <laughs> Ben burada full bekleyecek miyim? Bana göre bir şey vermeyecek mi? Ben gezeyim biraz o zaman. Nasıl bir anda 82'ye düştü, bir anda öyle düşüyor. Hey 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 hey. Jeneratör. Buna bak, çalış geri. Nasıl hallediyorsun seni? Benzin benzin. Ne yapacağım ben peki? Benim enerjim şu an düşüyor basbayağı. Benim enerjim düşüyor burada. Benim burada enerjim düşüyor şu an. Enerjim düşüyor, tedirgin olmaya başladım bak. Enerjim düşüyor benim. Benim şu enerjim düşüyor. Hem de 75'e düştü daha ilk gecede. Geceden düştü saat 1. Benim enerjim düşüyor. Bataryam da bitiyor. Bu nasıl oyun böyle? Biraz böyle bekleyeceğim. Sadece bekleyeceğim böyle. Oğlum benim... Aa, aa, bir şey geliyor.
Şimdi sen nane yemedin.
Geliyor. Allah kahretsin geliyor. Geliyor. Bir anda geldi. Dostum sakin ol, dostum sakin ol. Hey dostum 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 dostum. Geliyor musun sen hala? İbne nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor İbne? Oo götümde. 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 Gelme gelme dostum. Ben şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Oğlum bir anda ne geldi öyle İbne? Geliyor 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 geliyor. Geldi geldi geldi. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Ne yapıyorsun? Benim power'ım düştü. Bu böyle olmaz. Power'ım basmaya düştü şu an. Bana abi bir tık sıkıntı. Yalnız enerjim düştü benim. Bunu geri getiremiyor muyuz ya? Kamera bakacağım da bir kontrol ediyorum o yüzden. Tamam gelmeyecek herhalde. Bu yerinde değil. Niye olsun ki zaten? Neredesin lan? Bu yok he. Bu yok. Bana Allah'a emanet de. 23 mü? Bugün erken bitecek.
Çok mu komik?
Geldi ibne. Saat 4 oldu. Ve benim şarjım 7.
Bitti bunların gücü. Ses ne lan? Bu Fredbear mi? Bir şey koşuyor. Bir şey koşuyor, çok fena koşuyor. Bir şey koşuyor. Buraya geliyor. Gitti. Ha, geliyor. Gel ya. Kim dedi lan korkunç değil? <laughs> Tamam, ilk başta bir ufak hata yaptım. Bu sefer düzelteceğim. Sıkıntı yok. Alışamamıştık. Ama elektrik gittiği an sıçtık. Gidiyor benim batarya komple bitiyor. Diyor ki Fredbear gel diyor basbaya yani. Bağıra bağıra diyor ki basbaya Fredbear gel benim yanıma. Jeneratörü geri getiremeyeceğim zaten. 80 oldu oğlum, ne ara düştü ya. Daha oyunda 55 saniye oldu. O sesi bir yerden tanıyorum ben. Korkmayacaksın, relax olacaksın. Çünkü bunlar hiçbir şey yapamıyor. Benzinini alamıyorum demek ki. Bunu da yenileyemiyorsam. Ne bokuma var o zaman bu geri zekalı şey burada.
Şimdi sen nane yemedin.
Aa! Aa! Aa!